Evet arkadaşlar, tatilin ikinci gününe hoş geldiniz. Vlog'dayız. Üstüme böyle sarı bir tişört giydim. Altıma böyle bir şey giydim. Şort. Ve yanıma böyle bir plaj çantası aldım. İçinde kaydırmazlarım var. Gözlük falan var. İşte su geçirmez kılıf var. Bir de havluyla şey koyacağım. Güneş kremi de koyacağım. Ama birazdan kahvaltı için dışarı çıkacağız. O zaman kahvaltıda görüşürüz. Herkes kahvaltılarını aldı. Şimdi yiyeceğiz. Bu yerler benim yaptığım sanatla yapılmış. Mozaik yani böyle sert bir madde yapıyorlar. Sonra taşları diziyorlar. Sonra kurutuyorlar ve derzliyorlar. Aynısını ben de duvar için yapmıştım daha önce. Bakın burada bir sürü kedi var ve kedi evleri var. Bakın. Ben korktum. Bayağı şişko bir kedi. Burada da ana havuz var. Bu kadar küçük göründüğüne bakmayın. Bölüm bölüm. Arada bir sürü köprüler var. Böyle buradan 10 tane falan var böyle havuz. İşte bir sürü otelin ortasında böyle ana havuz var işte. Arada köprüleri var. Şu an waffle yeri var şurada ama canım istemediği için yemeyeceğim. Yarın yiyeceğim onu. Oo, soğuk değil mi Defne? Oo, hadi gel. Hüseyin'e. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz havuza girdik ve Hüseyin'e böyle bir timsah aldık. Şimdi kendime de flamingo alacağım. Böyle bir babamı ikna ettim. Babamı ikna ettim flamingo almaya. O yüzden gidip şimdi flamingo alacağız. Hey, hadi gidelim. Timsah. Timsah. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve merdivenlerden çıkıyoruz. Hani bir de benim fotoğrafımı çeksene şöyle.
Ama
Ama bunlar daha iyi değil mi?
Sizin yaşınıza göre aynen.
Bunlar da aynen bence de. O zaman flamingo.
Sizin yaşınıza göre. Öteki büyük biraz.
O göz olsa yiyemezsin.
Anne şeker.
O güzel, bakayım.
Söyleyeyim bakabilirsin.
Bak. Böyle burada tutunma yerleri var. Buraya oturuyorsun, böyle bir flamingo. Bence çok çok güzel.
Yani çok küçük değildir zaten herhalde.
Bayıldım, bunu alacağım. Oo, bayağı büyük. Çok güzel. Bakın böyle bayağı büyük ve bence çok güzel. Ben hep istiyordum öyle geçen yazdan beri. Ve sonra aldım. Burada biraz daha pahalı olabilir ama Kocaeli İzmit'te böyle flamingo ya da işte unicorn falan öyle şeyler pek yok. O yüzden buldum mu alalım dedik. Benim adım Ecrin ise bu flamingoya bineceğim. Bakın. Tada. Flamingo. Ama bunda biraz sürmek daha zor. Arkadaşlar iyi izleyin. Geç şöyle. Abla çok öne oturduğun için düşüyorsun. Azıcık geriye gidersen denge sağlarsın. Bakın. O ne böyle? Arkadaşlar şimdi böyle hızlıca öğlen yemeğini yedik Snack Bar'da ve şimdi diğer otele girdik.
Arkadaşlar
Bildiğin hiçbir çit, bir şey yok. Direkt giriyor buraya.
öbür oteldeyiz. Öbür oteline girdim.
Evet, burası başkasının oteli. Başkasının oteline gizli bir giriş bulduk.
Sıçtık.
Muhtemelen işte bu bakın böyle bir giriş, böyle bir ince bir yol var. Buradan giriliyor arkada böyle. Çimler falan var. Çimlerin arkasında böyle bir yol var. Buradan giriliyor diğer otele. Vay anasını.
Girdik yani.
Otel buraya girdi.
Aynen, bedava orada da kalabilirmiş.
Çiğ hiçbir şey yok.
Aynen, tel filan hiçbir şey yok. Dümdüz. Gidiyor ama böyle, bu yolu kimse bilmiyor bence. Baksana, çünkü kimse yok burada.
Bak, gri var ve edeceğim gri.
Ben de içebilir miyim? Çünkü onu ben kendime almıştım. Bakınız. Böyle bir bardak. Şimdi bir tane küçük kuğumuz vardı, bizim evden getirmiştik. Onun içine içeceğimi koydum. Şimdi içecek de yüzecek benimle birlikte. Bakın. İnşallah yüzer.
Evet.
Oh, Denize sakın dökme.
Peki adı buldum.
Atma.
Anne. Anne. Ay, Nino. Nino çıkamadı. Nino. Nino giyiyor. Bakın ne?
Yüzü
Yavaş ceza giyiyor.
Denize çıkartacağım kendimi.
Bak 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 yanına camını.
Ecrin yardım et, timsah geliyor benim.
Gel gel.
Şimdi mısır yiyorum. Birazdan bir daha snack bar'a gideceğiz. Çünkü bir saat önce gittik aslında ama pek doyamadım. Sosisli falan alacağım. Sonra da denize geçeceğiz. Denizde yüzeceğiz. Sonra aquapark kapanmadan aquapark'a gideriz muhtemelen. Öyle. Öyle. Görüşürüz.
Abla, ilk akuaya gidelim.
Ben de flamingoyu alayım. Ha, burada zaten.
İlk akuaya gidelim.
Evet, şimdi denize geldik. Kumla oynuyoruz. Çok güzel bir kum var bakın. Tertemiz ve çok
Ben buraya bayağı derin bir çukur açmayı planlıyorum.
güzel. Çöl şeyi gibi, çöl kumu gibi.
Evet.
Koy.
Oy.
Oy. <laughs> Buradaymış. Şimdi eve geldik. Duş aldım ben de. Şimdi saçlarımı tarıyordum. Tam video çekmek aklıma geldi. Yine hafif bir makyaj yapacağım. Sonra da akşam yemeği için çıkacağız ve yüzüm gerçekten çok kızardı. Bakın şu an yüzümde hiçbir şey yok. Bir ürün vesaire. Ve bakın gerçekten çok kızardı. Ve bronzlaştım da. Ve en çok da kızardım sanırım. Ama bu kızarıklar sonradan bronzlaşma oluyor. Yani bronz oluyor. O kızarıklar koyu ten oluyor işte.
Reynmen'le biraz sonra şarkı mı çıkarmış? Değil mi? Ben demiştim. O Rus salatası. Şimdi böyle bir yemek hazırladım. Rus salatası, mantı, patates püresi, pide.
Arkadaşlar bir de bana bakar mısınız?
Ah, akıllı çocuk. Sonra döner, pide. Yani şöyle pide bu sefer. Sonra biraz böyle yeşillik, salata filan böyle şeyler aldım.
Yeter.
Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra da meyve tabağı gibi bir şey yapacağım, onu yiyeceğim.